Evet, merhaba dostlar. Şimdi ihtiyarlar için egzersizler bölümünü başlatmıştım. Birinci, ikinci egzersizi yüklemiştim zaten. Ya da birinci egzersize şöyle bir yorum gelmişti. Cabbar Özçelik kardeşim yorum yapmıştı. İşte tam beni tarif ettin abi falan. Orada şey demiştim. Ya 20 senedir, 30 senedir çalışıyorum. İşte bağlama elimde bir adım ileri gidemedim falan demiştim. Cabbar da şey demiş. Hoca tam, tam beni tarif etmişsin <laughs> falan diye <laughs> çok gülmüştüm ona. Ya da teşekkür ederim yorumunuz için de ayrıca. Şimdi ilk iki egzersizi yüklemiştim. Birinci egzersizin bir de dike doğru gidişi var arkadaşlar. İkinci egzersizin de var. Onu da yükleyeceğim. Şimdi birinci egzersizin ihtiyarlar için olan söylüyorum. Birinci egzersizin dike doğru inişini çalışacağız bu sefer. Şöyle yapıyoruz. Gene bu sefer işte la si la si, yani si bemol la si la si'yi alacağız. Ondan sonra mi fa mi fa mi fa'yı alacağız. Ondan sonra si bemol do si bemol do si bemol do'yu alacağız. Sonra fa sol fa sol fa sol'ü alacağız. Sonra do re do re do re'yi alacağız. Sonra da sol la sol la sol la sol la'yı alacağız. Şudur. Burada dikkat edilecek şey şu. Farkında olarak tezene vuracağız. Tezene biraz görünmedi burada. İkinci tekrarda ben şöyle biraz şey yapayım, kaldırayım bunu. Ha. Bir de perdelerim arkadaşlar ışık yansımasında bazı açılardan görünmüyor. Ben görünecek şekilde tutmaya çalışıyorum. Farkında olarak baskılarımızı yapıp farkında olarak yavaş yavaş, çok yavaştan başlayarak. Çünkü yani ellerimize perdeleri, baskıları tanıtmamız gerekiyor ki zaten o belli bir hakimiyeti kazandırıyor bir zaman sonra. Yavaş çalışacağız. Tekrar alıyorum şimdi daha yavaş bir şekilde. La si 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 mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa.
Si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Do, re. Sol, la. Çok yavaş bir daha tekrar edeceğim. Dedik ve bitti. Bu birinci egzersizin dike dönüşü arkadaşlar. Bir de şey var. Şu kuralı sakın unutmayın. Birinci parmağımız yerinde. Şimdi ben arada bir kaldırıyorum. Ben çok serbest çalmaya alışkınım. Ama gelişmek için şunu yapmanız lazım. Birinci parmak yerinden kalkmayacak. Sadece ses değiştiğinde kalkacak. Yani çivi gibi basılı burada. Gibi devam ediyoruz şimdi. Bu birinci egzersizin geriye dönüş, yani dike doğru geliş bölümü. Diğerini yükleyeceğim. Çekeceğim biraz sonra.